Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kaybolmaya yüz tutmuş ancak tarih ve kültür barındıran bir meslek dalından bahsetmek istiyorum. Saraçlık. Saraçlık geleneksel olarak at, deve ve diğer hayvanlara özel ekipmanlar tasarımı yapmayla uğraşan bir zanaattır. Ancak zaman içinde modern taşıma araçlarının yaygınlaşması ve tarım yöntemlerindeki değişiklikler ile birlikte saraçlık mesleği de unutulmaya yüz tutmuştur. Ancak bu mesleğin kültürel ve tarihsel önemini anlamak, saraçların özenle hazırladığı ekipmanları görmek ve belki de bu mesleği gelecek nesillere taşımak için çabalar göstermek önemlidir. Saraçlık sadece bir meslek değil, aynı zamanda geçmişimizin bir parçasıdır. Unutulmaya yüz tutmuş saraçlık mesleğini keşfetmek, geçmişimizde daha fazla bir bağ kurmamıza yardımcı olabilir. Şimdi size saraçlıkla ilgili belgeselimi sunuyorum. İyi seyirler dilerim.
He. Bir parça şey bir ben kendim evde. Ya bunu biz bir komşumuzda aldık, bize bağlı verdi.
Ne yapayım amca, ben canım komşuna diyeyim mi? Niye bağlı vereyim?
Yok yok, yani sana fiyatı söyleme.
Almıyor işte. Ben fiyat vermem amca. Benim olmayan şey, satmadığım bir şey, almadığım bir şey ben niye fiyat vereyim ki?
Keşke gelseydim, senin bu harmutlar güzel idi ya.
Ne amca?
Senin bu harmutlar güzel idi.
Bunlar el yapımıdır, tamam mı?
He ya. Bu el yapımı değil.
Bu Tokat'tır.
Tokat.
Ha. Dışarı yapımı yani. Başka ilin yapımı.
Abi bunlar kaçadır?
Bunlar
Onlar onlar. Bu harmutlar.
hamutlar bin dört yüz lira.
He. Yani ikram var mı?
İkram canının sağlığı.
He?
İkramı canının sağlığıdır.
Nasıl?
Sen dua et bin dört yüzde kalsın. Daha da yukarı çıkacak hele.
Yani
Bunun her tarafı deri.
Allah seninki güzel. Ne? İşte biz tikoş.
Hangi köylüsün? Koş, Kurudere.
Hmm.
Abi ben Kurban Alkın. otuz senedir, otuz beş senedir bu işle meşgulüm. Artık işimiz de yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutmuş. Bu iş hayvan koşum takımları, kısacası saraciye dediğimiz deri ürünleri.
Hakim.
Ekseri hayvan koşum takımlarıyla meşgulüz. Onlarla uğraşıyoruz işte.
Hayvanların boynuna takılan bir şey herhalde.
Hayvanların, evet, hayvanlar bunu da koşum takımları takarsın, işini görersin.
Genelde at üzerine. Bu baba mesleğidir.
Kars'ta herhalde yapan çok fazla yok.
Nadir.
Bu hazır satılıyor. Siz el yapımı da yapıyorsunuz diye biliyorum.
Evet, bunun hazırı dışarıdan geliyor.
Yurt dışından mı?
Yok. O da yani Türkiye'de yapılan bir şey.
Tamam.
Ama bizim kendi el yapımızdır.
Şu an sizin yaptıklarınız el yapımı. Peki şu an yaptığınız tamirat mı?
El yapımı.
Ne yapıyorsunuz?
Şu an yaptığımız tamirattır.
Tamam.
Vatandaş bunu almış yedi sekiz senedir.
Tamam.
Fakat zamanla bu deride deforme olduğu için bunların tamiratlarını yapıyoruz.
Ama hayvan oldukça meslek devam etmek zorunda ama fabrika yapıları girecek devreye, öyle mi?
İşte yöremiz, yöremiz hayvan var. Var da teknolojiyle yarışmaya girdik biz. Artık halkımız biraz rahatlığa alıştı. Biz de şu anda teknolojiyle yarışıyoruz. Teknolojiden aldığı ürünü hayvandan alamıyor. Teknoloji biraz daha zayıf kalıyor. Ama rahatlık bakımından teknoloji önde.
Çırağınız var mı?
Çırak yetiş.
Bu ürünleri görüyordum köylerde, hayvanlarda ama hani böyle bir meslek olduğunu, böyle bir şey olduğunu size çadır yaptırmaya geldiğim zaman sizle tanıştık.
Evet.
Siz de bizi kırmadınız, davet ettiniz. Yani mesleğin devamı gelmeyecek, fabrikasyona geçecek büyük ihtimal.
Ha, mesleğin devamı gelir. Gelmeye gelecek. Çünkü günümüzdeki bu pahalılık, bu benzine, mazuta verilen bu pahalılık, zam, ektiğini kurtaramıyor köylü. Tabiri caizse biz köylüyle uğraşıyoruz. Bütün yaptığımız köylü işidir. Köylü de bundan teknolojiyle uğraşıyor ama rahat da oluyor. Fakat pahalılık. O yüzden de ektiğini o pahalılığın karşısında alamıyor. Yine ata dönüş yapacak. Yani bu hayvan hayvansal üzerine yine dönüş yapacak.
Mecbur dönülecek.
Ama işte bizleri bulabilecek mi, bulamayacak mı o muamma. Çünkü bizim arkamızdan yetişen bir çırak yok. Bir eleman yok. Babamız bizi yetiştirdi. Ben şimdi kendi çocuğumu yetiştiremiyorum.
İlgi yok.
İlgi yok, alaka yok.
Dün tanıştığım sizin çocuğunuz muydu?
Evet. O da yani mecburiyetten işte gelip yanında duruyor. iki üç tane müşteriye bakıyor, odur. Yardım eder gibi.
Çok konuya hakim değil diyorsunuz.
He, yok, konuya hakim değil. Konuştursan o da haklı.
Herkes kendince haklı.
He, ölmüş diyor. Bu, bu mesleği ölmüş. Ben bu mesleğin öğrenip de ne yapacağım? Ama ben de diyorum ki oğlum öğren, yine yapma.
Yapmazsan yapma.
Elbet bir gün sana lazım olacak bu meslek.
El işçiliği her zaman kıymetli.
Evet. Ediyoruz ama teknoloji bizi yendi.
Teknoloji daha önde diyorsunuz.
Tabii teknoloji bizi yendi. Rahatlık bakımından yendi. Yoksa kullanma bakımından, getirisi bakımından bizi yenemedi. Ben bu hamudu el yapımı yaparım. Bu on yıl üzerine. Adamı daha da iş görmem. Bunun on yıl garanti veririm. Ama te- teknolojinin yaptığı iş öyle değil.
on yıl gider.
Biraz da fiyatına aldanıyor olabilirler mi? Sanki hani teknolojinin yaptığı iş daha uygun gibi geliyor ama örnek veriyorum. Senede bir
Uygun değil. Hesabını kitabını bilmiyorlar.
senede bir değiştirmek zorunda kalıyor. Sizin yaptığınız on sene gidiyor.
Tabii.
O zaman hesap kitap hatası var diyelim.
Doğrudur. Artık günümüzdeki gençlik, eskiler mesela bizim müşterimizin çoğusu genelde mesela gençle birlikte, oğluyla birlikte geliyor. Babası illa da bu hamudu alalım diyor. Ama genç diyor ya baba ne yapacaksın? Biçer dövere ver gitsin. Çünkü genç rahatlığa alışmış. Çalışmaya değil. Bizim yaptığımız kendi bedeniyle çalışmak
Bir şekilde buna gene dönüş olacak diyorsunuz.
olacak.
Bazı meslekler böyle hani unutul, unutuluyor da demeyelim biraz ama hani güncelliğini kaybediyor. Bu üzücü oluyor.
Evet.
Hani siz sonuçta çoluğunuz çocuğunuzu bununla büyüttünüz. Babanız öyle.
Tabii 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 tabii.
Siz Kars'ın hangi köyündensiniz?
Ben Kars'ın yerlisiyim. Kars'ın merkezden yerlisiyiz.
Başka neler yapıyorsunuz burada abi?
Burada branda üzerine iş yapıyoruz. Çadır branda, kamyon brandası falan.
Tamam.
Kamp çadırları falan.
Normal ben gene bilgi yazarım. Ben de kamp çadırımı size yaptıracağım. Yaptırmak isteyenler size ulaşabilir mi?
Tabii tabii.
Kamp çadır var. Peki burada başka e, şeyler de var. Onlar ne? Yukarılarda.
Bunlar işte hep gördüğünüz at üzerine. Mesela atın yularıdır, başlığıdır.
Bunların hepsi.
Hepsi tabii.
Bayağı çeşit var sizde.
Çeşit çok.
Şu an yaptığınız iş e, ha, tamir mi?
Tamirdir. Bu hamudun mesela sucuğunun derisi deforme olmuş. Bunun derisini tezeleyeceğiz. Bir on sene daha devam.
Deriyi de siz mi yapmıştınız daha önce?
Deriyi de biz yapıyoruz tabii. Bunun yenilemesi. Ha, derileri normalde işlenmiş olarak tabakhaneden alıyoruz.
Tabakhaneden alıyorsunuz.
Tabii.
on sene gider.
on sene güzel.
Şu duvarda gördüğümüz şu e, ürünler, onlar ne?
Şu ürünler işte şu tamiratı yaptığımın ürünün yenisi.
Ha, sıfırı.
Sıfırı. Daha kullanılmamış hali.
Daha güzel görünüyor.
Sıfırıdır.
Kullanıldığı zaman da bu şekilde oluyor.
Kullanıldığı zaman bu şekilde oluyor. Tabii bir arızası falan olursa da onun tamiratını yapıyoruz.
Arkasında duruyorsunuz. Bir sorun olmuyor.
Ya bunlar bütün sıfırdan kendi yapılarımızdır.
Çok güzeller ya. Peki sıfırdan yapmak ne kadar sürüyor?
Sıfırdan yapmak eğer tamamen o işe odaklanırsan, hiç başından kalkmasan günde iki tane, üç tane çıkarırsın.
Bu kadar çıkar mı?
Çıkar.
El alışkanlığı varsa çıkar.
Tabii, tabii.
Peki bunun e, gördüğüm kadarıyla şu tahtası var, bu derisi var. Derisi tabakhaneden alıyorsunuz.
Tabakhaneden geliyor, tabii.
Tahtası
Tahtası da Türkiye'de bu bir yerde çıkar.
nerede?
O da bizde saklı kalsın.
Gizli. Tamam.
Evet. Bu eğme ağaçtır.
Kimseye söylemeyelim. Tamam.
Bu kökten bu şekilde eğik biter. Sadece üstünün kabuğunu falan marangozla temizletirler.
Ağaç bu şekilde mi eğik çıkıyor?
Bize gelir ağaç. Tamam, bu şekilde eğiktir. Bu kökten aynı muz gibi böyle dal dal çıkar.
Tamam. Peki ne ağacın nasıl olduğunu söylemek, paylaşabiliyoruz mu?
Bu eğme ağaç derler buna.
Elma ağaçlarla.
He, buna eğme ağaç derler. Yani bu çamdan, kavaktan kuvvetlidir. Bu ağaç daha dayanıklıdır.
Daha dayanıklı. O da sır kalsın, meslek sırrı.
Evet.
Her mesleğin bir sırrı olacak içinde, onu da sormamak lazım.
Doğrudur. Doğrudur.
Doğru mudur?
Doğrudur.
Çok güzel bir resim.
Zaten bizim bu hamutların en büyük özelliği ağacın iyi olmasıdır.
Olay ağaçta.
Olay ağaçta. Artı kullandığımız deride.
Peki e, anladım. Bir de işçilik en önemlisi.
İşçilik. Tabii işçilik, ona göre de işçiliğimiz var.
Peki e, fabrikasyon olanlarda bu tip bir ağaç ve deri kullanılmıyor.
Fabrikasyon olanlarda zaten marangozda piç, pişme ağaçtı. Kabaktan biçilmiş koymuşlar oraya.
Basit ağaçlar.
Basit ağaçlar. O da bizim bu yöreye gitmiyor yani. Bizim bu yörenin bu, bu yörenin çalışma şartları ağırdır.
Kış şartları ağır.
Onlar da kendi yörelerine göre onu yapmışlar. Mesela bir Antep yapımı, bir Bursa yapımı kendi yörelerine göre yapmışlar. Onların ovaları düz. Bizim burada dağ, bayır değil.
Bu sert iklime dayanan her yere dayanır ama bu orada da dayanır.
Tabii. Evet. Derisini, sucuğun derisini değişeceğiz. Bir kulaklarını yenileyeceğiz. Önce benim kendi yaptığım işi kendim beğeneceğim. Yani müşterinin beğenip beğenmemesi önemli değil. Benim kendim beğeneceğim. Müşteri hayli hayli beğenir. Zaten bu işi sevmesen bu işi yapamazsın. Yaptığın işi seveceksin. Severek yapacaksın. Şimdi milletin alım gücü düştü. Eskiden böyle bunların bu naylon kısmı yoktu. Bak şu naylon dediğimiz, yani palaska dediğimiz bu kısım yoktu. Hep deri üzerineydi. Ne alırsan al deri üzerineydi. Deriden başka bir şey göremezdik.
Bu ne?
Bu atın gömleği
Göz sadaklan.
üstüne. Atın üzerine takılan gömleğidir. Buna biz burada mesela gömlek deriz, şinel deriz, paldun deriz. Çeşitli isimleri var onun. Yöreye göre değişiyor. Eskiden bütün deri üzerineydi. Şimdi deri biraz pahalı. Biraz değil, tam pahalı. O yüzden de milletin alım gücü düştü. Düşünce biz de çareyi bu naylon kısmında bulduk.
Palaska.
Palaska kısmında bulduk. Şimdi bunlardan artık deriyle beraber onu da yanında yürütüyoruz. Bunun mesela şöyle naylonu var. Bir de böyle derisi var bak.
Deri olan.
Deri olan bu.
Onun daha güzel.
Heh.
Palaska'da iş görür aslında.
Görüyor yani, görüyor, işini görüyor.
Sağlam.
O da görüyor. Ama deriyi alıyor, on beş yıl kullanıyor, yirmi yıl kullanıyor. Palaskayı da alıp bir sene kullanıyor işte.
Palaska daha uzun gitmiyor mu deriden?
Yok, gidemez.
Aa, ben tam tersi diye düşünmüştüm.
Palaska uzun gidemez. Yok. Deriye her zaman bakım ister. Deri bir çocuk gibi, bir insan gibi bakım ister. Eğer deriye bakarsınsa deriyi on beş yirmi yıl kullanırsın. Palaskanın bir ömrü var. Onun yani bir ufak yerden bir söküğü oldu mu baştan sona kadar sökülür gider.
Kamçılar ne kadardı baboş?
Abi kırk, kırk lira.
Şu an deriyi sabitliyorsun herhalde çakarak abi.
Evet. Bak şu ağacın özelliği bu. Bak çatlak çatlaktır.
Şurası.
Tabii.
Tamam.
Çatlak çatlaktır bak. Ama kırılma özelliği yok.
Çatlıyor, esniyor, kırılmıyor, hareket ediyor.
Çatlıyor, esniyor, kırılmaz ama.
Anladım.
Heh. Ha pek nadir kırılır bu. O da aniden atın mesela hızlı vuruşundan şey derse kırar. Çatlak çatlak vurmuş. Ama kırılma ihtimali bu. Bu normalde en aşağı nereden baksan sekiz dokuz senelik bir hamuttur.
El yapımı sizden alınmış.
El yapımı. Evet, bizden alınmış el yapımı.
Tamirat da görüyor.
Tabii. Şu bizim kuzu derimiz.
O hamutun üstüne saracağınız.
O sucuğun üzerine saracağız. Sucuk diyoruz ona.
Ha, sucuk diyorsun.
Evet.
Tamam. Ha, hamudun sucuğu. Tamam.
Hamudun sucuğu. Şu kuzu derisi.
Hı hı.
Bunun keçi derisini de kullanıyoruz. Kuzuyu da kullanıyoruz.
Hangisi daha iyi?
İkisi de iyidir.
Aynı.
Evet.
Şu an suya mı yatırıyorsunuz?
Şu anda suya yatıyoruz. O yumuşayacak. Tekrar onun üzerine çekelim diye. Bu işlem tabii.
İşlem görebilecek hale gelecek.
Şöyle bekletiyoruz burada bir yarım saat, bir saat bekliyor.
Normal su mu yoksa özel ilacı o da var.
İlaçlıdır. Tabii o da ilaçlıdır.
Şu an ne yapıyorsunuz?
Şu an işte bunun ayarını alıyorum.
Sucuğun ayarını.
Tabii sucuğu ayarlıyoruz.
Şu süpürge gibi olan bayağı da sertmiş.
Bu cildir. Bu genelde sazlık kısımlarda bulunur.
Cil. O da hava muhalefetine dayalı bir şey herhalde. Rahat dayanıyor.
Tabii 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 tabii.
Kaç yılında bulunmuş acaba bu sistem?
Vallahi onda bir malumatım yok.
Büyük ihtimal Orta Asya'dan gelmedir. Atlar evcilleştirilmeye başladıktan sonra.
Tabii doğrudur. Tamir edilmiş hamutlardır.
Bunlar ineklerin boynuna takılıyor.
İneğin, atın.
Ata doluyor.
Tabii.
Şunlar ne?
Bunlar da yular.
Yular.
Evet. O atın beline atılan kese deriz ona, belleme deriz. Atın terini alır.
Ha, terlemesini engelliyor.
Tabii.
Bu deriler,
Bu deriler de işte kullandığımız malzemenin derileri yani. Lazım olan deriler.
bunlar sıfır sizin yaptığınız ürünler.
Bunlar bizim sıfır yaptığımız ürünler. Hep kendi yapılarımız, hep kendi imalatlarımızdır.
Çok güzel.
Fabrikasyon yok. Sadece bu eğerimiz tabir şey derse bu küre eğerlerimiz İstanbul yapımıdır. İspanyol dediğimiz eğer budur.
İspanyol eğer.
He.
Burada çanlar da var.
Evet, bunlar da çanlar.
Bunlar bakır herhalde.
Bakın.
Abi çok teşekkür ederim bizi misafir ettiğin için.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Umarım unutulan şeyler tekrar hatırlanır.
Yine bekleriz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere abi.
Sağ olun.